Selam arkadaşlar. Şimdi battaniye kenar yapımı çalışacağız beraber. Kanal, Taş Bebek kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ben şöyle bir hazırladım battaniye gibi. Şöyle başlayalım köşeden. Sık iğneyle bağladık burayı. bir, iki, üç ilmek oldu baştakiyle beraber. Tam şu köşeye trabzan. bir, iki, üç ilmek zincir. Şuraya üç tane trabzan dolduruyoruz. bir, iki, üç. Başını doladık. Şu aynı yere bir trabzan. bir, iki, üç. Döndük. Şuraya, şuradaki zincire battım. bir, iki, üç. Döndüm. Bunun içini trabzanla dolduruyoruz. iki, üç. Başını doladım. Şuradaki trabzanımız vardı battığımız, onun içi doldurduk. Şimdi şöyle ayarlamasını şöyle yapabilirsiniz. Şu şekilde olacak şekilde yapabilirsiniz. Başını doladım. bir, iki, üç zincir. üç tane trabzan. Şu şekilde ayarlayıp bir, iki, üç. üç zincir çektim, döndüm. Şimdi arkadaşlar şuradaki zincire battım. bir, bir, iki, üç zincir çektim. Şu üçlü ara var ya, aranın içine battım. bir, iki, üç zincir. Şuradaki zincirin içine battım. Döndüm. Şu şekilde. Başını doladım. Şu burayı zincire atlıyoruz. Şuradaki zincirin içine dolduruyoruz.
beş tane trabzan, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Şu araya, şu araya sık iğne yaptım. Pimpirik yapmış olduk şu, şu çıkıntıyı. Başını doladım. Aynı yere beş tane daha. iki, üç, üç, dört, şöyle beş. Bir tane de şu sık iğnemizin içine şu aradaki battık. Şuradaki zincirimiz var. Şurada. Onun içinde üç tane trabzan. Başını doladık. Şuraya. bir, iki, üç. Başını doladım. Yine şöyle yatırıp bakabilirsiniz. Kendi şeyinize göre bir alt taban yaptıktan sonra bir, iki, üç. üç tane doldurdum içine. Tekrar başını doladım. Şöyle gelecek şekilde trabzan. Arkadaşlar şöyle yapmış olduk. Şimdi bir tane daha yapacağız. bir, iki, üç tane zincir çektim, döndüm. Şimdi şu zincirimize battık. bir, iki, üç zincir. Şuradaki üçlü, beşlinin arasındaki üçlü şöyle şuraya battık. bir, iki, üç zincir çektim. Buradaki şu araya, şu beşliyle ayıran sınırın olduğu yere battık. Döndüm. Başını doladım. Buraya değil, buradaki zincire değil, şu büyük boşluğun içine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. bir, iki, üç zincir. Şu araya bu pimpirik yapacağız buraya. Yaptık. Tekrar arasını beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. Şu aradaki sık iğnemiz vardı. Onun tepesinde bir tane. Şuradaki zincirimiz, şu zincir var. üç tane trabzan. Bir de şuraya. Örnek bir seferde çıkıyor. Tekrar tekrar dönüp yok. İp koparma yok. Başını doladım. Tekrar şöyle arkadaşlar, kurulumunu anlamadığınız bir şey olursa başıp dönüp tekrar yapabilirsiniz. Şu kurulumunu tekrar göstereyim size. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bu arayı doldurdum. Doldurduk burayı. Başını doladım. <clears throat> Tekrar trabzan. Bunu yaptıktan sonra dönüyoruz. bir, iki, üç zincir. Şuradaki zincirin içine bir, iki, üç. Şuradaki üçlünün ayıran yerine bir, iki, üç. Şuradaki beşlinin ayıran yerine sık iğne. Döndük. Bir daha doldurayım. Burada hiç işlem yapmıyoruz. Zincir yok, hiçbir şey yok. Direkt şuraya trabzan. Yine beş tane trabzan. Karışık gibi değil gözüküyor ama eliniz alıştı mı hiç karışık değil. Artık ne yapacağınız kendi geliyor. üç. Şuraya şeyimizi yapalım. Kibriğimizi bir, iki, üç, dört, beş tane doldurduk. Şuradaki sık iğnenin içine bir tane, şuradaki sık iğne bir tane buraya, üç tane şuradaki zincire, üç tane de şu trabzanın araya arkadaşlar. Başını doladım.
Bu şekilde devam ediyor örneğimiz. Çok güzel oldu. Geniş bir örnek. Battaniye kenarı çok güzel yakışıyor. Tülbent kenarı da yapabilirsiniz. Peçetelerinizin kenarını yapabilirsiniz. Ben hepsini güzel ince, ince iple olunca peçetelerin kenarına çok güzel durur. Çok güzel bir örnek oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.